yirmi bir yıl önce hayatını kaybeden sanatçı Ahmet Kaya'nın mezarının tahrip edildiğini gösteren görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Sevenleri bu haberle adeta kahroldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. on altı Kasım iki binde geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitiren ve Fransa'nın Paris kentine defnedilen sanatçı Ahmet Kaya'nın mezarının tahrip edildi. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerde, Kaya'nın mezar taşı kabartmaları zarar gördüğü, Ahmet Kaya'yı ziyaret edenler tarafından fark edildi. Usta sanatçı Ahmet Kaya nasıl vefat etti? Ahmet Kaya, on altı Kasım iki binde, Hoşçakalın Gözüm isimli albümünün kayıtlarını yaparken, Paris'in Porte de Versailles semtindeki evinde bir gece kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. on yedi Kasım iki binde otuz binin üzerinde kişinin katıldığı törenle Paris'in Père Lachaise mezarlığı yetmiş birinci bölüme defnedildi. Usta sanatçımız Ahmet Kaya'ya Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.